Parkur oynuyoruz. Hadi geçmeye başlayalım. İlk başta şuradan geçelim arkadaşlar. Şuradan geçelim arkadaşlar. Böyle geçelim. Ay, en başa gidiyormuşum arkadaşlar. Yanlış. Pardon. Yanlış yaptım. En başa gidiyormuşum. Şimdi buradan atlıyoruz arkadaşlar. Ben böyle direkt taktik yapacağım. Şuradan böyle. Ay, düştüm ya. <laughs> Aşama atla da varmış ama ben kesin kullanmam. Çünkü bu parkurlar çok basit arkadaşlar. Benim için o kadar basit ki. Ben bunu bitiririm. Şöyle. Hop. Bugün sizlerle birlikte bunu bitireceğiz arkadaşlar. Oyunu hakikaten bitireceğiz. Size öyle diyorum yani. Öyle böyle diyorum arkadaşlar. Öyle böyle. Böyle şöyle. Şimdi bitireceğiz arkadaşlar bunu. Kesinlikle bitireceğiz. Şöyle. Aşama 9'dayız şu anda. Ama bunlar çok basit arkadaşlar. Ay. Şuradan iki yolda seçiyor muyuz? He, tamam, iki yolda seçiyoruz. O zaman bazıları böyle hile yapıyor arkadaşlar. Ben hile mile yapmam arkadaşlar. Şuradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Hı? Ne diyor? Obi for no. Yoksa bu helikopteri satın alayım mı arkadaşlar? Atak helikopteri süper güçlü. Şaka şaka, niye alayım arkadaşlar? Belki videonun sonunda alırım ama büyük ihtimalle almayacağım. Buradan geliyorum. Bizim de Robux'lar bitiyor arkadaşlar. Ama siz isterseniz zaten Robux'larımı harcarım arkadaşlar. Yeter ki siz şeyleri yaz. Dur. Ben buradan geldim. Buraya atladım. Aa, ben ters tarafa gittim. Böyle hızlıca gidiyoruz. Böyle. Ay, gidemedim. Bu parkuru beni durduramaz arkadaşlar. Bu parkuru beni durduramaz. Her yerde de bu uçak çıkıyor.
Atak helikopteri falan filanmış. Ben burada zıplamıyorum. Gerek duymuyorum arkadaşlar. Şimdi iki yoldan da gidebiliyor muyuz? İstediğimiz yoldan. Evet, gidebiliyormuşuz. Buradan, buradan, buradan gideceğiz. Görünmez yol. Aa, orada bir şey var. Neydi? Bacon kafalı çocuk var derken öldüm. Arkadaşlar şuradaki yerde de bitiş noktası. Ben bunu bitiririm ama buralardan buralardan geçeceğiz. Hafiften belki bir şeyler yaparız arkadaşlar. Sizinle konuşurken <laughs> öldüm arkadaşlar. Şöyle. Bu da hızlı gidemiyor mu ya? Heh. Tamam. Ay. Siliniyor, siliniyor, siliniyor. Ama çok yavaş siliniyor. Üf. Buradan şuraya gittik. Buradan buraya geldik. Buradan buraya geldik. Sonra buradan geleceğiz. Oraya gideceğiz. Oradan oraya. Sonra oradan döneceğiz. Noob kafası. Ay. Adını unuttum. Şöyle. Buralarda görünmez bir yol var mı acaba? Deneyeyim mi arkadaşlar? Sizin için. Şaka şaka denemem. Şöyle. Sen ona mı değdin? Sen ona mı değdin yani? Kırmızıya mı değdin? Çok basit. İyi gidiyorsun. E tabii iyi gidiyorum. Bakın kafalı. Şöyle şuradan şöyle şuradan şöyle. Buradan böyle geliyoruz ve buradan benim böyle geçmeme gerek var mıydı ki? Şimdi galiba arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim buradan geçmeme gerek varmış. <laughs> Şöyle aşamaya da boşuna yapmam zaten bugün. Aşamaya falan yapmayacağım. Ne diyor? Yarısını geçtin. E tabii yarısını geçerim. Nereye geçeyim ben? Neyi? Şimdi şuradan buna. Buradan buna. Buna atlarsam ne olur? Hop, içinden geçiyor mu? Geçiyor. Bunun geçiyor mu? Geçmiyor. O zaman atlamayacağız. Ona atlasaydık çünkü ölürdük. Ben daha yeni anlıyorum. Şuradan böyle gidelim. Bu ne? Tek gözlü canavar. Şöyle. En sevdiğim renk sarı arkadaşlar benim. Ut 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 ut. Dişlerden düşüyoruz, düşüyoruz, düşüyoruz. Buradan düşmüşüz. E bu tek gözlü canavar değilmiş ki. Ben öyle sandım.
Bacon kafa, bacon kafadan geçecek. Bacon, bacon'dan geçecek. Bacon, bacon'dan, bacon, bacon'dan. Bunlar niye yok oluyor? Ya patlattım. Ya patlattım. Ya patlattım. Ya patlattım. Ya patlattım. Artık yeniden geliyorlar. Bastım, ben sarıdan gideceğim arkadaşlar. Yeşilden falan gitmek istemiyorum. Böyle durdurtuyor. Aa siliniyormuş. Sarıdan geç. Her yeri kapatacağım ki diğerleri geçemesin. Şöyle sarı, mavi de şöyle kapatırım. Buradan böyle geçerim. Buradan böyle geçerim. Hey. Şuradan ama ikisi de geçti. Şu anda benim rakiplerim onlar ama azıcık arkadaş gibi duruyor. <laughs> Evet arkadaş. Dur, bunlar benim rakiplerim. Ben onları geçerim. Bak şimdi. Onlara yok gelmeyecek. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Buradan ben geçerim şöyle şöyle. Ay ay düşüyorum. Ay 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 ay. Tamam. Ne? Ne oldu daha demin? Görmedim arkadaşlar. Daha demin ne oldu? Buraya bastım. Sonra buraya bastım. Sonra buraya bastım. Buraya bastım. Daha bu 9 muydu? Tamam. Şuradan şöyle. Böyle geçmemize gerek yok. Direkt böyle geçebilirsiniz arkadaşlar. Size de tavsiye. Buradan da böyle diğerine geçmenize gerek yok. Biçimizin takip ettiğim emin ol. Ve topluluğumuza katıl. Neyi vitamini neyse. Takip etmiyorum ben. Neden edeyim ki zaten. Evet arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. 30'dayız. Kırıldı. Kalbim kıyıldı. Kalbim kıyıldı. Pepe bana hiç inanmadı. <laughs> Arkadaşlar. Argidi bum bum. Şöyle geçelim. Buradan da geçelim. Pro Roni kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Roni Oyunda kanalına da like atıp abone olmayı unutmayın. Bütün kanallarıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bütün kanallarıma like atıp abone... Kalbim kırıldı. Yine maviden geçti. Mavi. Senden. Pembeden. Ya. He, mavi. Mavi. Pembe. Pembe.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sarı mı mavi mi? Sarı diyorum. Sarıya gitmedim ki ben. Ben maviye gittim arkadaşlar ya. Ya sarı işte. Ben yanlışlıkla maviye gittim. Mavi. Ya hayır. Bu mavi değil mi? Mavi. Mavi, mavi. Pembe. Pembe. Sarı. Ya sarı değilmiş ya. Mavi mavi pembe pembe var. Mavi. Mavi. Pembe. Pembe. Mavi. <laughs> Arkadaşlar yanlış bildim. Ben bunu bitiririm arkadaşlar. Dedim size ve 5 dakikada bitirdim. Yok, şu anda 9 dakika geçmiş arkadaşlar. Pardon. 9:59, 10 dakika geçti. Ben bunu 10 dakikada yok. 10 dakika 10 dakika 6 saniye. Şöyle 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 şöyle. Azıcık hızlı gitsek aslında güzel olur. Ama çekene başta. Roni oyunda. Bıcırık, kıçırık, cıcırık. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Gıcık, gıcık. Selim Ege'ye gıcık şarkısı yapmış. Sarıdan gitmiştim ama ben o benim en sevdiğim renk arkadaşlar. Şimdi bu değil. Mavi. Mavi de değil. <laughs> O zaman ne? Kırmızı. Hop hop. Böyle bir sürü kişi arkanızda olunca böyle böyle yapabilirsin. Ama şöyle arkadaşlar. Hu hu. Böyle. <laughs> Şimdi gidelim. Git git git. Ve bacon kafalıya yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bacon. Bak benim kafamda bacon oldu. <laughs> Şuradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Böyle, böyle, böyle. Böyle kafamı eğiyorum. Eğmiyorum. Havaya bakıyorum. Yine bakıyorum, yine bakıyorum, yine bakıyorum, yine bakıyorum, yine bakıyorum. Yine bakıyorum, yine bakıyorum. Tamam, bacon'a geldik. Şimdi 2 saat böyle yürüyeceğiz. Aşama 47'deyiz. 50 olmak üzere arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bi, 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 bi. <laughs> Buradan da tırmanalım, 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 tırmanalım. Hı, sarı kaldı.
Arkadaşlar. Az kalsın gidiyordu. Beni götür. Aa benim yüzüm. Aa benim yüzüm. Arkadaşlar isterseniz bakın benim yüzüm ama benimkisinde şey var. Kalbim. Ne oldu? Kafasından geçti. Ve oyun bitti arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? İnsanlara bir şeyler yapacağız. İlk başta bundan sarıdan alıyorum. Sarı yol. Sonra bunlar neymiş? Ateşli. Yani bunlar ne? Yok, bunlara gerek yok. Buradan geliyorum sarı yol. 5 arkadaşımla bedava gemsleri için davet et. Et. Davet ediyorum arkadaşlar. Etmiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan gelip buradan hızımı 100 yapacağım arkadaşlar. Zaten çok sıkılıyorduk şey gittiği için şöyle. Ve buradan bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Sonra gelip sarı yolumuzu alıyoruz. Atlıyoruz, atlıyor. Hop, benim karaldı. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar şu anda. İyi. Kalbim kayıldı. Dur. Ha dur. Sürpriz kutu açılacaktı. Doğru. Ölmeyeyim arkadaşlar. Beni tutun ki ölmeyin, ölmeyin. Şöyle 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 arkadaşlar öleceğim. <laughs> Arkadaşlar. Bir sürü yola çıkarmışım. Nasıl? Şöyle. Nasıl bakın ne düş. Oh. Oh. Bir yerde tutunmam lazım arkadaşlar. Dur. Sarı yolu çıkarttım. Aa, buradan böyle böyle çok hızlı gidebilirsiniz. Ama dikkat edin bunu yaparken, yoksa böyle olur. Ya sürpriz kutuyu kaçıracağım. Şöyle. O kadar da yüksek ha. Hop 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 hop. Arkadaşlar. Şöyle hayır, sürpriz kutuyu kaçırmak istemiyorum. Arkadaşlar son bir dakika kalmış. Oo, yetiştim. Şöyle üzerine çıkayım hatta. Sarı yolu kapatayım. Güzel yaptık arkadaşlar.
Şuradan ateşli mi olsun arkadaşlar? Bence ateşli en iyisi. Şu ateş de gelsin. Başka bundan da gelsin. Ateş de gelsin. Bundan da gelsin. Şundan da gelsin. Bu ne? Şöyle duman da gelsin. Arkadaşlar ne güzel oldu. Çok güzel oldu değil mi? Hediye. Son 13, 12, 11, 19. Arkadaşlar böyle duman çıkıyor yerimizde durunca. Şundan aldık çünkü pembe olandan. Hadi bir. Aa, sıfır. Ben. Ne geldi? Arkadaşlar bu geldi. <laughs> Arkadaşlar böyle onları yok edebiliyoruz. Gel. Buraya kadar gelmişsin. Gel. <laughs> Arkadaşlar kışkırttım. Gel. Gel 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 gel. Ben de buraya böyle sarı yolda kaplarım. Al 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 sarı yol. Al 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 al. <laughs> Arkadaşlar. Miyav. Miyav. Şimdi koşalım miyav. Uçabiliyor muyuz? Şuradakilerden bana. Bana niye gelmiyor? HD yönetici. Ben oyunu bitirdim değil mi? İyi o zaman basılın. O neydi? Buradan da gideriz arkadaşlar şimdi. Azıcık şey yapalım. Şuradaki mesela şeye şöyle yapalım. Buraya gelince arkadaşlar ona ne yapacağım bakın. Hayır, hayır arkadaşlar olmaz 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 arkadaşlar olmaz. Hayır. Az kalsın gidiyorduk arkadaşlar. Yukarıya çıkalım şöyle bir. Evet arkadaşlar beceriyoruz. Beceriyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar şu anda geldik ve burada birileri var. Şöyle yakalanalım. <laughs> Arkadaşlar azıcık daha zorlaştırdım görmelerini.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapabilirsiniz. Dur, ben hediye mi kaçırdım? Buradan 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 çıkıyoruz. Sarı yol. Ondan sonra şöyle arkadaşlar. Ha, böyle yapınca düş kutusu düş. Hacker. Hacker abiniz geldi hacker. Aa, yürüdüğüm her yere oluyor. Aa, doğru. Şimdi şöyle <laughs> böyle yapalım arkadaşlar. Böyle havada durabiliyoruz. Şöyle. Hayır arkadaşlar, öldüm gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Geliyoruz buradan. Buradan bunu seçiyoruz. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like Dur bir dakika arkadaşlar. Burada bir şey gelmiş. Ve ne geldi gördüğünüz gibi. Tik. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa size bu tabancayla vurayım. Pu pu pu. Kanalıma abone olup like atın. Roni oyunda. Da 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 da.